Türkiye'de görülen kıyı tipini, oluşum özelliklerini ve görüldüğü yerleri aşağıdaki tabloya örnekteki gibi yazınız demiş. Baktığımız zaman ilk kıyı tipine örnek olarak enine kıyılar diyebiliriz. Oluşum şekli nasıldır? Dağların denize dik uzanması lazım. Dik dağlar diyelim. Ve genellikle enine kıyıların olduğu yerde girinti çıkıntı fazla. Buna bağlı olarak da koy ve körfez fazla diyebiliriz. Ülkemizde nerede görülür? Dağların denize dik uzandığı tabii ki Ege kıyılarında görülür diyoruz. Ege bölümü diyelim, yani İzmir, Muğla, Aydın çevresi diyebiliriz. Bir diğer kıyı tipi boyuna kıyılar. Kıyı diyelim. Dağların denize bu sefer dik değil paralel olması lazım. Paralel dağlar diyelim. Burada da tam tersi. Dağlar denize paralel uzandığı için koy ve körfez sayısı fazla değil, tam tersi azdır diyoruz. Koy, körfez azdır. Limanları da azdır ayrıca. Ülkemizde nerede görülür? Dağların denize paralel uzandığı Akdeniz ve Karadeniz diyoruz. Devam edelim. Başka hangi kıyı tipimiz var? Riya kıyı tipimiz var. Riya kıyıları. Akarsu vadilerinin sular altında kalması diyelim. Sular altında kalması sonuç oluşur. Baktığımız zaman Riya kıyı tipi en güzel örnekleri nelerdir? Riya kıyı tipi İstanbul ve Çanakkale Boğazı en iyi örnekleridir. Yine Güneybatı Anadolu'da da örnekleri bulunuyor. Bir diğer kıyı tipimiz Dalmaçya kıyı tipi. Dalmaçya köpeğinden alır adını. Dalmaçya köpeğinin şekline benzediği için. Dalmaçya kıyı edelim. Dağların denize paralel uzandığı bölgelerde dağların zirvelerin birer küçük adacık gibi görünmesiyle oluşur diyelim. Yine dağlar denize paralel diyelim. Zirveler birer ada gibi görünür diyelim. Türkiye'de nerede görülür? Özellikle Antalya Kaş bölümünde görülüyor. En güzel örnekleri. Kavaklı kıyı tipini zaten kendisi vermiş. Özellikle Mersin Silifke bölümündedir. Limanlı kıyı tipi diyelim.
Hatta bu kıyılar lagünlü kıyılardır. Lagün nedir? Kıyı okunun denizi kapatması sonucu diyebiliriz. Nerelerde görülür? Yine Terkos Durusu, diğer adı Durusu'dur. İstanbul'da. Büyükçekmece, Küçükçekmece. Yine Karadeniz'in bir batı kıyılarında örnek olabilir. Cevaplarımız bu şekilde olmalıdır. Türkiye'de Haliçli, Vat, Skayer, Mercanlı ve Fiyortlu kıyıların görülmemesinde hangi faktörler etkili olmuştur? Baktığımız zaman Haliçli, Vat ve Haliç ve Vat kıyılarında özellikle görülmemesinin sebebi, buna estuar da diyebiliriz Haliç'in diğer adına. Ülkemizde gelgitin etkisinin az olması, gelgit az olması diyelim. Çünkü bizim okyanusa kıyımız yok. Buna bağlı olarak da gelgit etkisi az. Skayer ve Mercanlı Fiyort kıyılarında orta kuşakta yer almamızla alakalıdır. Neden? Çünkü baktığımızda Skayer ve Fiyort biraz daha kutup kuşağı ister, soğuk bölge ister. Mercan ise tropikal kuşağı ister, sıcak bölge ister. Biz tam orta kuşakta yer almamızdan dolayı görülmüyor diyelim.